Selamun aleyküm, sürpriz. Nihayet en sonunda uzun zamandır görüşmediğim kankamla Türk kahvesi içeceğiz. Lütfen gelirken senin o meşhur Türk kahveli kurabiyenden yapar mısın dedi. İşte böyle bir şey. Şekli tamamen spontane. Şimdi yapımına geçiyorum. 2 adet yumurtayı kaba kırıyorum. 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Ve rengi neredeyse beyaza kaçıncaya kadar böyle çevirtiyorum mikserle. Aha böyle. Şimdi bunun içerisine 1 su bardağı cıvık yağ ekliyorum. Yaşasın, tereyağı yok. 1 su bardağı nişasta. Hangisinden varsa buğday olur, mısır olur, dert etmiyoruz. Sonra canım efendim 1 tatlı kaşığı Türk kahvesi. İstersen damla sakızı Türk kahvesi de olur, ha, sen bilirsin. 1 paket vanilin ve 1 paket de kabartma tozu açıyorum. Ya kabartma tozu yarım pakette olabilir, sen bilirsin. Ben bir paket ekleyeceğim. Sonra mikserle ortalığı tozunu çıkarmadan böyle güzelce karıştırdım. Şunun muntazamlığına bakar mısın? Krema köpüğü gibi oldu. Ve tamamen kontrollü un ekliyorum. Bak lütfen iyi seyret. Bir su bardağı unu ekledim. Karıştırdım. İkinci su bardağı unu ekledim ve iyicene yediriyorum, tamam mı? Şeye, kremaya. Yani neden krema dedim? O krema değil. Neyse, yedire yedire gidiyorum. Ağırlaşmaya başladı. Ama hayır, tabii ki yeterli değil. Devam edeceğim. Sen de bak benim gibi kontrollü eklemen gerekiyor. Bu arada yapacaksın değil mi? Aha, spatulanın ucu kaldı. Sapını da kırdım zaten. Bir şeyim sağlam kalsın. Kamera da açık kalmış. Arkadaşlar özür dilerim. Bu da 3. su bardağı. Artık tabii ki ellerimle toparlıyorum. Ve 1 çorba kaşığı ve 2 çorba kaşığı un. Toplamda 3 su bardağı artı 2 çorba kaşığı unla hamurum ele yapışmaz yumuşacık kıvamda oldu. Ve 1 su bardağı damla çikolata ekliyorum. Galiba damla çikolata biraz fazla oldu. Bir çay bardağı da yeterli gelirmiş. Çünkü çikolatalar dışarı atıyor kendini. Tezgahın üzerinde ya muntazam bir hamur. İstediğin şekli, istediğin gibi ver. Ben şöyle 3 parçaya böldüm ve bir tanesini bu şekilde böyle uzattım, tamam mı? 2 parmak genişliğinde kesiyorum. Çatalla izini mizini de istersen verirsin, sen bilirsin. Bunları fırın kağıdı koyduğum tepsiye yerleştirdim. Bunu da böyle hani neydi onun adı? İtalyanların bisküvitleri var ya, onun gibi düşünüyorum. Yani yanlış hatırlıyor olabilirim. Beni düzeltir misin hatam olduğunda? Arkadaşlar bugünler için var sonuçta. Şöyle spatula ile ayır onu. Yani hamur kesicisi. İşte böyle. Onu da yerleştiriyorum. Hepsini tek tepsiye sığdıracağım ve o kadar bereketli ki. Bunlara biraz yoruldum galiba, o yüzden yuvarlaklar ve biraz büyük yapıyorum. Aslında küçük olsa daha iyi olur. Birazcık da elimle bastırdım. Şimdi bak pişirmeye geçiyorum. Ön ısıtma yaptığım sıcak fırında alt üst ısıtma ayarında 180 derece ısıda ve orta rafta Sadece 25 dakikada pişiyor bu. Yani ortalama 20-25 dakikada istediğimiz sonucu veriyor. 25 dakika sonra fırından çıkartıyorum ve yani elimle dokunabilirim. Dağılıp gitmez un kurabiyesi gibi ama yine de soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra ama iyice soğuduktan sonra kavanozlarıma yerleştiriyorum. Çayımı hazırlıyorum. Yani sana göstereceğim çünkü o kadar güzel kıtır ki bak. Küt diye kırıyorsun bunu. Şu an kırmadım. Isırayım. Şimdi bir de kırılmayı göstersene kızım. Göster. Heh. Bak gördün mü kıtır?